Herkese merhaba Teknoloji Ufukları ailesi. Gökyüzüne doğru süzülen o devasa roketleri gördüğünüzde hiç düşündünüz mü? İçlerinde ne var? Onları uzayın derinliklerine taşıyan gizemli güç ne? Birçoğumuz roketleri sadece dışarıdan muhteşem bir gösteri olarak görürüz. Ama aslında her bir roket, insanlık tarihinin en karmaşık ve dahiyane mühendislik harikalarından biridir. Bugün roketlerin görünmeyen kısımlarına, yani içindeki gizli kahramanlara bir yolculuk yapacağız. İlk durağımız itici güç sistemi. Bir roketin kalbi, motorları ve yakıtıdır. Peki bu motorlar nasıl çalışıyor? Temelde büyük bir yanma odasında yakıt ve oksitleyicinin birleşerek devasa bir itme kuvveti oluşturmasıyla. Hidrojen ve sıvı oksijen gibi yakıtlar inanılmaz derecede soğuk depolanır ve sonra turbopompalar aracılığıyla motorlara yüksek basınçla beslenir. Bu pompalar o kadar güçlüdür ki bazıları bir F on altı motorundan daha fazla güç üretebilir. Sırada roketin iskeleti var. Yapısal bütünlük ve malzemeler. Bir roket uzaya çıkışın acımasız koşullarına dayanmak zorunda. Bu yüzden gövdesi hafif ama inanılmaz derecede sağlam. Genellikle özel alüminyum alaşımları ve karbon fiber gibi kompozit malzemelerden yapılır. Ayrıca roketler genellikle birden fazla aşamadan oluşur. Bu aşamalar yakıt bittikçe ayrılarak roketin ağırlığını azaltır ve daha verimli bir şekilde uzaya çıkmasını sağlar. Her bir aşamanın ayrılması bile başlı başına bir mühendislik harikasıdır. Şimdi gelelim roketin beynine ve sinir sistemlerine. Aviyonik ve kontrol sistemleri. Bir roket doğru yörüngeye oturmak için milimetrik hassasiyette hareket etmeli. İşte burada uçuş bilgisayarları, jiroskoplar ve ivme ölçerler devreye giriyor. Bu sistemler roketin konumunu, hızını ve yönünü sürekli olarak izler ve gerekli düzeltmeleri yapar. Motor nozullarının küçük hareketlerle yönlendirilmesi veya küçük itici motorlar, yani thrusterlar aracılığıyla roketin uzayda kontrol altında tutulması sağlanır. Ve elbette en değerli kargoyu taşıyan kısım, faydalı yük bölümü. Bu bölümde uydular, uzay teleskopları, uzay sondaları veya uluslararası uzay istasyonuna gidecek astronotlar bulunur. Fırlatma sırasında bu hassas yükleri atmosferin şiddetli koşullarından koruyan özel bir kaplama, yani faydalı yük fairingi bulunur. Yörüngeye ulaşıldığında bu kapak açılır ve faydalı yük uzaya bırakılır. Son olarak modern uzay teknolojisinin en heyecan verici gelişmelerinden biri, kurtarma ve yeniden kullanım teknolojileri. SpaceX'in Falcon dokuz roketlerinin dikey inişini hatırlayın. Bu teknoloji, milyarlarca dolarlık roket parçalarının okyanusa düşmesini engelleyerek uzay yolculuğunun maliyetini inanılmaz derecede düşürüyor. Bu, gelecekte çok daha sık ve uygun maliyetli uzay görevlerinin kapısını aralıyor.
Gördüğünüz gibi bir roket sadece göğe yükselen bir tüpten ibaret değil. İçinde binlerce mühendisin, bilim insanı ve teknisyenin yıllarca süren emeğiyle ortaya çıkan, insan zekasının sınırlarını zorlayan gizli kahramanlar var. Her bir parça, uzaydaki hedeflerimize ulaşmamızı sağlayan büyük bir puzzle'ın vazgeçilmez bir parçası. Umarız bu video, roketlerin iç dünyasına farklı bir gözle bakmanızı sağlamıştır. Teknoloji Ufukları kanalımızda daha fazla teknoloji sırrını keşfetmek için bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.